Durdurulan araçtan cephanelik çıktı. Sakarya'da polis ekiplerince yapılan uygulamada durdurulan bir araçta üç ruhsatsız tabanca, üç tabanca namlusu, on iki şarjör ve üç kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Olayla ilgili beş kişi gözaltına alındı. Bir yılda sevindiren değişim. Büyükşehir SASKİ son bir yılda Sapanca Gölü'nü besleyen on bir ayrı dere yatağı üzerinde ve çevresinde sıkı bir denetim yaptı. Bu kaynaklardan yapılan su alımlarını da düzenli olarak takip eden ekipler belirlenen sınırların üzerinde yapılan tüm işlemlere müdahale etti. iki bin yirmi yılının Aralık ayında otuz nokta kırk üç metre olarak ölçülen su seviyesi iki bin yirmi bir Aralık ayında otuz bir nokta altmış iki metre olarak ölçüldü. bir metre on dokuz santimlik yükselişin yaşandığı göldeki seviye, gölün varlığını en iyi şekilde sürdürdüğünü göstermiş oldu. Başkan Yüce'den iş dünyasına yatırım çağrısı. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, sanayici ve iş insanlarıyla bir araya gelerek yatırım çağrısında bulundu. Başkan Ekrem Yüce, yatırım ve projelere ilişkin görüşleri almak, katılımcı belediyecilik anlayışını güçlendirmek adına bir arada olmaya devam edeceklerini ifade etti. Pandemi dolayısıyla ekonomide yaşanan küçülmelere rağmen Sakarya'nın ihracatta yeni rekorlara imza attığını ifade eden Başkan Ekrem Yüce, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin verilerine göre dört milyar beş yüz altmış beş milyon yüz yetmiş bir bin dolarlık ihracatıyla ülkemizin en çok ihracat yapan yedinci şehri Sakarya'dır. Ülkemizde ve şehrimizde büyüme yönündeki grafikler sizlerin emeğiyle gerçekleşti. Bunun için her birinize teşekkür ediyorum dedi. Başkan Altuğ'dan asgari ücret açıklaması. Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Akgün Altuğ, iki bin yirmi iki yılı için belirlenen asgari ücretle ilgili çalışmaların beklentileri karşıladığını belirterek hükümete teşekkür etti. Başkan Altuğ, hükümetimiz tarafından bir süredir çalışmaları devam eden ve bugün dört bin iki yüz elli üç lira olarak belirlenen iki bin yirmi iki yılı asgari ücret hayırlı olsun. Beklentileri karşılayan bir rakamla karşılaştık dedi. Başkan Yüce'ye yılın spor turizmi ödülü. iki bin yirmi bir yılında Sakarya'nın ev sahipliği yaptığı ulusal ve uluslararası spor organizasyonları dolayısıyla konaklama sektörü temsilcileri tarafından Başkan Ekrem Yüce'ye yılın spor turizmi ödülü takdim edildi. Programda konuşan İl Kültür ve Turizm Müdürü Süleyman Acar, cennetten bir köşe olan Sakarya için en iyi ne ise onun peşindeyiz derken, Başkan Ekrem Yüce ise bir şehir kendi kendine model ve marka olmuyor. Bir şehrin avantajları o şehri marka sahibi kılıyor. Üç temel noktada olmazsa olmazları gerçekleştirmesi gerekiyor, dedi.
Büyükşehir su sayaçları ile ilgili uyarıda bulundu. Sakarya Büyükşehir Belediyesi önümüzdeki günlerde sıcaklık değerlerinin eksi derecelere düşecek olması nedeniyle don uyarısında bulundu. Kurum tarafından yapılan açıklamada su tesisatlarının soğuk havayla temas ederek donmaması için koruma altına alınmalı ve izole edilmesi gerekmektedir. Gerekli tedbirler alınmadığı takdirde soğuktan etkilenen sayaçların çalışmasında sorunlar yaşanabilir. Sayaçların donmasını önlemek için kalın yün kumaş, boru kılıfı, izocam ve benzeri malzemelerle sıkıca sarılmalı. Ayrıca eğer varsa muhafaza sandıkları talaşla doldurulabilir denildi.